MediaMarkt Amerikan Mutfak Ekstra'yı sunar.
Sokrates'ten herkese merhaba. MediaMarkt ve Jacobs'un katkılarıyla hazırladığımız Amerikan Mutfak Ekstra'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben İnan Özdemir, Kaan Kural'la birlikte N B A'in seçtiği, bazen de seçmediği ama çoğunlukla <laughs> seçtiği en iyi hareketleri yorumladığımız programa hoş geldiniz efendim. Kaan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu hafta bir beklentimiz vardı. O beklentiyi ana listede bulamayınca bir şaşırdık. Acaba bir hani hareketi söylemeyelim şimdi, spoiler vermeyelim ama.
Ya hareketi herkes biliyor. Söylemesen ne olacak yani?
<laughs> Ya bu Bu programı Kaan Kural'la birlikte yaptığımız ismin bir hareketi vardı bu hafta.
Yılın hareketi.
Onu N B A'in ana listesinde bulamadık ama N B A'in farklı iki tane tipte onlu hareketi var ve bazen tarihler bizim normal hafta tarihlerimizden biraz daha farklı oluyor. Onların belirlediği tarihler. Dolayısıyla bir inisiyatif kullandık Kaan abi orada. N B A'yi plaza diliyle overrule ettik.
Ja, söyledim, MediaMarkt, Jacobs ve Ja Morant'ın sunduğu <laughs> Amerikan Mutfak Ekstra'da.
Ve yani bilmiyorum hareketi haftaya mı koyacaklar ama eğer haftaya da bu haftada koymazlarsa Adam Silver'ın istifasını şu masaya bekliyoruz efendim. <laughs> Ve bir yandan da anonsumuzu yapıyoruz. Yeni yıl hediyelerinin MediaMarkt'la tam zamanı. Akıllı telefonlardan kahve makinelerine, saç şekillendiricilerden akıllı saatlere çeşit çeşit yeni yıl hediyeleri, hediyeleri MediaMarkt'ta. Sever misin Kaan abi yeni yıl hediyeleri?
Severim ya.
Aynen. Hiç almadın.
Vermeyin.
Biz Amerikan Mutfak ekibine hiç hediye almadın.
Çünkü daha sizden daha değerli gördüğüm insanları alıyorum.
<laughs> Burada hediyeleri bekliyoruz Kaan Kural'dan yeni sezonda.
<laughs> Abi söyledim, insan arkadaşına, iş arkadaşına falan kolay kolay hediye almaz.
Yeni yılda.
Daha değer, özel insanlara hediye alır diye düşünüyorum, bilmiyorum.
Doğru, haklısın.
Ee,
on numaradan başlayalım Kaan abi. Bir özel insanla başlıyoruz ve tuhaf bir şutuyla. Trae Young şutu attı LeBron James.
aynen. Ve bundan önceki haftayı biliyorsun felaket geçirmişti. Bu maç biraz daha kendi toparladığı maç ve tek ayak üzerinden üçlükle bir de on dokuz üçlük üstte kaçırmıştı bundan önce. Bu
Ya bu maçta da inanılmaz şut soktu da çok kötü maç sonu oynadılar ya.
Evet.
Yine tam bir Lakers maç sonu kaybı oldu bu yani.
Ama en azından o düştükleri çukurdan çıkmış gibi gözüktüler.
Tabii canım. İyi bir blok var dokuz numarada.
Çok te- Myles Turner eski blok gücünde değil asla. Kesinlikle onu söylemeyiz ama bu da e, biz daha ölmedik bloklarından biri. İnanılmaz iyi takip ediyor. R J Barrett topu uzaklaştırmasına rağmen çok iyi takip edip blok yapmıyor. Karşılamıyor yani. Topu takip ediyor eliyle.
Bu arada bu programın konusu değil ama şu an takaslarım Myles Turner'a ya, müşterisi varsa. Çok kötü durumda abi. Çok kötü durum.
Kötü durumda olmasının dışında sezon sonunda kontratı da bitiyor yani.
Yani şu an takasla.
Şu anda şu anda takaslamazsan sezonda, sezonda hiç karşında hiçbir şey almadan bırakacak.
Ve Tyrese Haliburton'un araları da çok iyi görünmüyor şu anda sezonda. Biraz gergin.
Tyrese Haliburton önce kendine baksa da iyi olur da ayrı konu.
<laughs>
Burada da muazzam bir kombinasyon. Bir San Antonio zaten kombinasyonlar takımı değil mi yani?
Aynen öyle.
Önce blok geliyor Charles Bassey'den, sonra ileri, Chris Paul'den ileriye pas, Jeremy Sochan'dan da alley-oop Keldon Johnson bitiriyor.
Charles Bassey. Çok güzel bir takım oyunu hakikaten de.
Aynen öyle.
Bogdanovic LeBron, düzeltiyorum, ne Bogdanovic'i? Dyson Daniels burada LeBron'u da <laughs> Aynen öyle.
Bogdanovic de bu maçta acayip top çaldı o yüzden.
Dyson Daniels LeBron'u rahatsız etti. Ama sonrasında LeBron bir biz daha ölmedik hareketi yaptı.
Baştan aşağı biz daha ölmedik şeyleri.
Aynen.
Bu biz daha ölmedik derken e, demişken herhalde N B A tarihinde şimdi mesela Skyhook hep Kareem Abdul-Jabbar'la anılıyor. Bazı hareketler bazı oyuncularla çok anılır. E, e, işte takip bloğu da herhalde LeBron'la anılacak son sıradaki.
Abi şöyle zaten N B A tarihinden bir jenerik yaparsan işte Michael Jordan'ın Utah şutunu alırsın. Atıyorum bir Kareem Skyhook'u alırsın. Bir Dirk Nowitzki atıyorum fadeaway'i alırsın.
Magic'in seksen beşteki hook, hook alırsın.
Magic'in hook'unu alırsın. Yani alacak çok şey var. LeBron'un da bloğunu alırsın abi.
Aynen öyle.
LeBron'un bloğu o jenerikte biridir. on hareketten, beş hareketten ne yaparsanız yapın biridir. Jaylen Brown'un da spin'i var.
Jaylen Brown da spin konusunda belki bir Dwyane Wade değil ama oldukça e, başarılı. E, driblingin de daha böyle kompakt yapmaya başladıktan sonra çok daha etkili kullanıyor. Ve oradan sonra çok çabuk yükseliyor. Esas nokta Wade'in en büyük özelliği spinden sonra hiç hız kaybetmeden devam etmesiydi. Jaylen Brown'un da spinden sonra çok çabuk sıçraması en büyük özelliği. Demişken bir başka top çalma, birkaç da takip bloğu daha. Bu biraz LeBron'unkinden daha etkileyici ama bunda bir foul var. Onu söylemek lazım.
Cole Anthony. Ama takip bloklarında yok mudur abi genelde?
Cole Anthony.
Yani toptan sonra bir ele alırsın ya takip bloğunu.
Ama bunda şeyden önce e, formaya hafifçe tutunuyor.
Bayağı.
E, sonrasında yaptığın önemli değil. Ve hani hareketin içinde biraz el kol karışabilir. Bunda öncesinde bir müdahale var.
Doğru, haklısın. Bunda biraz fark var.
Ee, ama muazzam blok ayrı konu. Yani e, faulü bir kenara bırakırsak. Bu da e, N B A'nin çok sevdiği maç kazandıran pozisyonlardan biri. Maç kazandıran şutlardan biri.
Ki hakikaten Atlanta da çok güzel oynadı maç sonunda burada. Biraz kaotik bir maç sonunda.
Ama ama
DeAndre Hunter'la Trae Young'a Lakers savunması tabakta sundu maçı. Trae Young da o tabakta geri çevirmedi galibiyeti.
ya şimdi Trae Young'ı tabii ki maç topu çok kritik top. Alkışlamak lazım da. Abi maç topu böyle mi savunulur ya? Bir de bıraktığın adam Trae Young mu olur yani? Hani başkasını unutsan, kaçırsan tamam da Trae Young'ı mı kaçırıyorsun ya?
Ya abi öyle hatalar yaptı ki Lakers bu maç sonu. Oyuna topu sokamadılar. Anthony Davis biraz ruh gibiydi. Şurada da iki oyuncu DeAndre Hunter'a gidiyor. Tamam anlayabilirim. DeAndre Hunter bir şut tehdidi de Trae Young boş bırakılıyor. Tabii problem Cam Reddish de köşeden gelemiyor çünkü Bogdanovic'i bırakmıyor o da. Yani Atlanta'nın spacing'i de hata yaptırıyor ama Lakers da hata yapmaya meyilli zaten.
Kesinlikle, kesinlikle. Ama maç kazandıran top da daha sonra da e, damarlarımda buz akıyor sevincini de yapıyor. Bu da bir başka maç sonu oyunu. Tam böyle mi tasarlandı bilmiyorum. Bu dünyaca yani tarihteki en ünlü maç sonu toplarından birine çok benziyor bu Christian Laettner'lı şeyleri. Ee, bu ileriye verip oradan yandaki şutöre vermek çok, çok bilinen bir oyundur. Çok dengeli yapılmıyor belki ama bunun dizayn olduğu kesin.
Hı hı.
Çok dengeli değil belki. Son anda Karl Anthony tutuyor ama bu dizayn, bu çünkü çok oynanan bir oyun. Ee, çok kısa süre kalınca uzun pas atıp yandaki şutöre vermek. Ve açıkçası sezon başından beri çok büyük hayal kırıklığı yaratan Mikal Bridges de son üç dört maçtır kendine gelmeye başladı. Bu şut da ona çok yakıştı. Zaten bu maçta perişan ettiler Orlando'yu.
Diğer taraftan da Scoot Henderson'ın bir uzak mesafe şutu var.
Bu biraz Lakers'ın şeyi yalnız. Baştan bir kere iki saniye kala son saniye topu atacağız diye fırlatırken Scoot'a veriyorlar. Scoot da havada yakalayıp sonra son saniye basketi mi istiyorsunuz buyurun deyip Lakers potasına yolluyor.
İşte bizim beklediğimiz bir numara değil ama Darius Garland'ın burada yeteneklerini sergilediği bir pozisyonu görüyorsunuz. Fake atıyor burada.
Olağanüstü bir fake. Yani harika bir fake ama ya bu da normalde bir numara olur mu? Tamam çok güzel fake de yani ey, fake yiyen oyuncuyla da alakalı bu konu. Ben bir numara olacağını düşünmüyorum ki gerçek bir numaranın ne olduğunu herhalde hepimiz biliyoruz. Ee,
Şimdi onu da açalım seninle Kaan abi. Genelde az müdahale ediyoruz biz ama burada bir tarihi yanlıştan dönelim istedik. Yani Amerikan Mutfak Ekstra programı yayından kalkardı bu girmese çünkü.
ve ve haftanın değil, yılın en iyi hareketi şu ana kadar.
Evet.
Ve kahramanı tabii ki belli. Ja Morant tam bundan sonra smaç yapmayacağım dedikten sonra Kristaps Por- daha sonra maçtan sonra şey dedi. Porzingis'in bloğundan çekindiğim için yaptım dedi. Yani normal atarsan bloklayabilir diye. Ya havada bir havada tersken, yani potaya ters açıdan sırtı dönükken iki on dokuzluk Porzingis'e çalım atıp havada ters smaçladı. Ya çok dediğim gibi Ja Morant'in bazen tercihlerini, bazen oyun içindeki e, devamlılığını, birçok şeyini eleştirebilirsin de abi böyle bir estetik olmaz ya. Yani basket, bazı insanlar var ya, hep ben söylüyorum, dans etmek için doğmuştur. Çok aynen. O da basketbol için doğmuş ya. Bu kadar estetik.
Ve Ja Morant'ta şöyle bir taraf var Kaan abi. Biraz tabii iletişim çağının bize bir handikapı da var artık. Herkesi çok görüyoruz. Ja Morant'ı çok görüyoruz. Bütün olaylarını görüyoruz, eksiklerini görüyoruz. Eskiden böyle değildi.
Doğru.
Yani doksanlarda, iki binlerde Ja Morant tipi oyuncuların sadece bu hareketini görürdük. Dergiden bir şeyini okursak okurduk ya da arada N B A T V falan Türkiye'ye geldiğinde kasetlerini görürdük. Ja Morant bir doksanlar ya da iki binler topçusu olsa bugün hala insanların dilindeydi. Yani mesela hatırlayalım, Jason Williams'ın pasları bugün hala sahillerde yapılıyor. Abi bu yapılabilecek bir hareket değil ama Ja Morant iletişim çağının daha, iletişimin daha kısıtlı olduğu bir çağda olsa şu an bir mit olarak anlatılıyordu abi. Bu yani N B A tarihinin en estetik, en büyük şovmenlerinden biri.
Aynen. Ya Ja Morant benim hiçbir zaman böyle çok özel favori oyuncularımdan biri olmayacak ama biraz şey var gibi. Ee, şimdi sinema dünyasında işte çok sevdiğin aktörler, çok sevdiğin yönetmenler var. Bir de abi yani abi aksiyon filmine çok yakışan karakterler vardır. Anlatabiliyor muyum? Mesela Woody Harrelson iyi bir aksiyon karakteridir. Değil mi? Tom Cruise, mesela Tom Cruise'un oyunculuğu iyi kötü ayrı koyarsın ama müthiş bir aksiyon oyuncusu falan. Anlatabiliyor muyum? Keanu Reeves mesela öyle.
Aynen.
Abi
Ya da kovboy filmi yaparsan Clint Eastwood'u oraya koyarsın abi.
evet, evet, evet.
Oranın şeyidir çünkü yani.
Abi Ja Morant de yani sadece ve sadece yaptığı şeyi izletmek açısından olağanüstü bir adam. Dediğimiz gibi MediaMarkt ve Jacobs ana sporlarım, sponsorlarımız, ana aktörümüz de Ja Morant'tir bizim.
Hakikaten öyle ve onunla birlikte kapatalım. Gelecek hafta varsa yine alırız aynı hareketi. Bir sonraki hafta varsa yine alırız. Teşekkürler Ja Morant. Seni de seviyoruz. Ve efendim sizlere de bir kez daha bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
MediaMarkt Amerikan Mutfak Ekstra'yı sundu.